Yüksek dağlar ve yemyeşil vadiler arasında yer alan büyülü bir krallıkta, Isabella adında nazik ve güzel bir prenses yaşarmış. Krallığı, güzelliği ve topraklarda akan büyünün sağladığı barışla ünlüymüş. Krallığın kalbinde, bilge Kral Sebastian ve nazik Kraliçe Serapina ile birlikte yaşadığı muhteşem kristal kale duruyormuş. Ancak krallık aynı zamanda gizemli bir yaratığa da ev sahipliği yapıyormuş. Güneş kadar parlak kürkü olan bir aslan da bu diyarda yaşarmış. Leo olarak bilinen bu aslan, onu ülkedeki diğer tüm canlılardan ayıran bir güce sahipmiş. Krallığın insanları Leo'dan korkarlarmış. Çünkü onun varlığının talihsizlik getirdiğine inanıyorlarmış. Çocuklara fırtınalara neden olan kükremelerinin ve depremlere neden olan ayak seslerinin hikayeleri anlatılırmış. Günlerden bir gün halk, kralın emriyle büyük avluda toplanmış. Kral Sebastian, Leo'nun varlığının büyülü toprakların dengesini bozduğunu ve aslanı yakalamak için bir sefer olacağını duyurmuş. Bunu öğrenince prenses kalbinde bir sızı hissetmiş. Çünkü küçükken Leo'yu bir kere uzaktan görmüş. Gözlerinde onun masum olduğunu görmüş. Gerçeği ortaya çıkarmaya kararlı olan Prenses Isabella, sihirli aslanı bulmak için gizlice bir yolculuğa çıkmış. Büyülü ormanın derinliklerinde, sonunda altın rengi kürkü güneş ışığı altında parıldayan Leo'yu bulmuş. Prenses temkinli bir şekilde yaklaşmış, kalbi küt küt atıyormuş. Leo'nun korkmaması ve sinirlenmemesi onu şaşırtmış. Bunun yerine aslan ona şefkat dolu meraklı gözleriyle bakıyormuş. "Sana zarar vermek istemiyorum," diye fısıldamış Isabella, yumuşacık bir sesle. Leo'nun gözleri daha da yumuşamış ve alçak, titreye bir mırıltı çıkarmış. Bir süre içinde prenses ile aslan arasında bir bağ oluşmuş. Isabella, Leo, insanların konuşmalarını anlayabiliyormuş. Bu onun bilinmez sihrinin sadece bir örneğiymiş. Prenses hikayelerini onunla paylaşmış ve aslan da dikkatle dinlemiş, gözleri sözlerindeki duyguları yansıtıyormuş. Günler haftalara dönüştükçe Isabella ve Leo'nun dostluğu güçlenmiş. Birlikte büyülü ormanı gezmişler, gizli şelaleleri, gizli koruları ve büyülü yaratıkları keşfetmişler.
Prenses, Leo'nun kükremelerinin yıkımın nedeni olmadığını, aksine onun elementlerle iletişim kurma, rüzgar, yağmur ve topraktan rehberlik isteme yolu olduğunu öğrenmiş. Bunlar olurken prensesin ortadan kaybolduğu haberi krallığa yayılmış. Kral Sebastian ve Kraliçe Serapina, sevgili kızlarını bir daha asla göremeyeceklerinden korkmuşlar. Isabella, onların haberi olmadan aradığı arkadaşlığı, en yakın sırdaşı ve koruyucusu haline gelen Leo'da bulmuş. Bir gece dolunay büyülü ormanı gümüşü ışığıyla yıkarken Leo tehlikenin yaklaştığını hissetmiş. Ağlarla donanmış bir grup kraliyet askeri, prensesi Leo'nun gizli sığınağına kadar takip etmiş. Isabella ve Leo yan yana duruyorlarmış, aralarındaki bağ her zamankinden de güçlüymüş. Prenses arkadaşının kaçmasına yardım etmesi gerektiğini anlamış. Isabella ani bir kararla Leo'ya fısıldamış, "Koş sevgili dostum, koş ve kendini kurtar." Leo bir an tereddüt etmiş, sonra başını sallamış ve koşmaya başlamış. Isabella, aslanın ormanın gölgelerinde kaybolmasını izlerken gözleri yaşlarla dolmuş. Kraliyet avcıları vardıklarında, yalnızca prensesin ay ışığının aydınlattığı açıklıkta tek başına ayakta durduğunu görmüşler. Onu görünce ağlarını bırakıp yanına koşmuşlar. Prenses, üzüntüyle yolculuğunu ve aslanla kurduğu inanılmaz dostluğu anlatmaya başlamış. Hikayesinden ve cesaretinden etkilenen avcılar, pişmanlıkla öne başlarını eğmişler. Kral Sebastian ve Kraliçe Serapina kısa bir süre sonra gruba katılmış. Prenses ve Aslan'ın hikayesi, prensesin cesaretine tanık olan ve sözlerini duyanlar tarafından krallığa yayılmış. İnsanlar, korku ve önyargının onları gerçeğe karşı kör ettiğini fark ederek Leo hakkındaki görüşlerini değiştirmeye başlamışlar. Çok geçmeden, toprakların büyülü uyumunun Leo'nun varlığıyla bozulmadığını, aksine onun elementlerle olan bağlantısıyla arttığını anlamışlar. Krallık empatinin, dostluğun ve görünüşün ötesini görmenin önemi hakkında değerli bir ders almış. Kristal Kale birliğin sembolü haline gelmiş ve kalpler kaynaştığında elde edilebilecek uyumu hatırlatmak için büyük avluya prenses ve aslan heykeli dikilmiş. Ve böylece büyülü krallık yeni bir anlayış ve şefkat çağında gelişmeye başlamış. Hepsi Isabella adındaki nazik bir prenses ile Leo adındaki sihirli bir aslan arasındaki dostluk sayesinde ateşlenmiş.